Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviyede genel kültür kapsamında yeni bir okuma parçası çalışması yapacağız. Parçamızın adı Healing Blessings of Winter. Heal, iyileştirmek demektir arkadaşlar. Burada healing, şifalı demektir. Blessings, nimetleri. Winter, kışın şifalı nimetleri. Indispensable nostalgia, salep. Vazgeçilmeyen nostalji, salep. Indispensable, vazgeçilmeyen demektir. Is there any other beverage that warms you so much in winter? Kış ayında başka bir içecek var mı sizin sıcak tutan? Sizi çok sıcak tutan. Burada arkadaşlar beverage içecek demektir. A hot cup of salep with plenty of ground cinnamon on top. Who wouldn't be happy with it? Yani bir sıcak salep, bir sıcak fincan salep with plenty of ground cinnamon. Yani çok miktarda ground öğütülmüş demektir. Cinnamon da tarçın demektir. Çok miktarda öğütülmüş tarçın nerede? Onun üzerinde. Yani salebin üzerinde. Who wouldn't be happy with it? Virgülle ayırdığı için arkadaşlar başka bir şeyden bahsediyor. Kim, kim bundan hoşlanmaz ki? Kim bununla mutlu olmaz ki? It increases body temperature, smells nice and heals. O vücut ısısını artırmaktadır, güzel kokmaktadır ve iyileştirmektedir, şifa vermektedir. The homeland of salep plant, although it grows wild in Turkey's mountainous regions and grasslands, is the Aegean region and northern Mediterranean. Salep bitkisinin ana vatanı, burada virgülle bir açıklama yapıyor arkadaşlar. Ana cümle nereden devam ediyor? Is the Aegean region, yani Ege bölgesidir ve Kuzey Akdeniz bölgesidir. Şimdi de virgülle açıklama yaptığı bölüme girelim. Although it grows wild in Turkey's mountainous regions and grasslands. Yani salebin ıssız, wild burada ıssız arkadaşlar, yabani anlamında kullanılıyor. Yabani bir şekilde yetişmesine rağmen nerede? Türkiye'nin dağlık bölgelerinde ve otlaklarında, çayırlarında yetişmesine rağmen diye bu biraz önceki cümleyi bu şekilde söylüyor. thirty percent of about one hundred fifty orchid species in Turkey is suitable for orchid production. Yani yüz elli orkid çeşidinin yüzde otuzu, yaklaşık yüz elli orkid çeşidinin yüzde otuzu Türkiye'de is suitable for orchid production. Yani orkid üretimi için neymiş? Uygunmuş. One of the two tubers of the endemic and Anatolian orchid, which grows wild at one thousand and one veya fifteen hundred veya one thousand five hundred meters, is picked by experienced people and the other one is left so the plant can feed. İki kökten birisi. Burada tubers kök demektir arkadaşlar. İki kökten birisi, neyin iki kökü? Endemic Anatolian Orchid. Orchid. Endemic özgü demektir arkadaşlar. Anadolu'ya özgü orkid, orkidin iki kökünden birisi, sonra virgülle ayırıyor arkadaşlar. Bir açıklama yapıyor. Açıklamayı hemen anlatmayalım. Şimdi ana cümlemize devam edelim. Is picked by experienced people. Yani tecrübeli insanlar tarafından toplanmaktadır. Pick toplamak demektir. And the other one is left so the plant can feed. Ve diğeri bırakılmaktadır. Yani alınmamaktadır. Left, leave burada bırakmak demektir. Left de üçüncü hali bırakılmaktadır diyor. Böylece e, bitki büyüyebilir, beslenebilir. Ve sonra açıklamalı bölüme geliyoruz arkadaşlar. Which grows wild at one thousand and fifteen hundred meters. Ki orkid bin beş bin, bin beş yüzlü metrelerde, yani rakımdan bahsediyor. Ra-, e, bu metrelerde ne yaparmış arkadaşlar? Yabani bir şekilde büyürmüş. The collected tuber is dried after being boiled in milk or water. Becomes a salep tuber used in beverage or ice cream making and is ground into powder in mills. Toplanmış olan tuber yani kök kurutulmaktadır. Ne yaptıktan, e, after diyor, ne yapıldıktan sonra arkadaşlar? Kaynatıldıktan sonra süt içerisinde ve su içerisinde kaynatıldıktan sonra e, becomes a salep tuber. Ne olurmuş arkadaşlar? Bir salep kökü olurmuş. Used in beverage, içeceklerde kullanılan, kullanılan bir salep kökü olurmuş. Veya ice cream veya dondurmada e, kullanılan bir salep kökü olurmuş. Making, yani ice cream making dediği burada e, dondurma yapmada kullanılan salep kökü olurmuş ve is ground into powder in mills.
Grind into arkadaşlar bir şeyi öğüterek başka bir şey haline getirmek demek. Yani bu kökler ne olmuş arkadaşlar? Be ground into yani e, pasif olarak kullanılıyor burada. Öğütülerek powder yani pudra haline getirilir, toz haline getirilir. Nerede? Fabrikalarda. In mills, fabrikalar veya arkadaşlar değirmenler olarak kullanılabilir. Ama burada fabrikaları kastediyor. Fabrikalarda e, pudra haline getirilir diyor. Salep is a traditional drink. Salep bir geleneksel içecektir. Sold by peddlers since the Ottoman Empire. Osmanlı İmparatorluğu'ndan beri satılmaktadır. Kim tarafından? Yani seyyar satıcılar tarafından satılmaktadır. Lokman Hekim's recommendation, yani Lokman Hekim'in tavsiyesi. Due to the nutritious essence, the salep tuber was among the supplies of sailing ships in the Middle Ages. Due to nedeniyle demektir arkadaşlar. The nutritious essence yani besleyici, faydalı özü nedeniyle salep kökü e, among birçok şeyin arasında olmak demektir. Neyin arasındaymış? The supplies of sailing ships yani yelken ships dediği burada yelkenli gemiler arkadaşlar. Yelkenli gemilerin ikmal maddeleri arasında yani malzemeleri arasındaymış. Nerede? In the Middle Ages, Orta Çağlarda. Salep was also recommended by the legendary person Lokman Hekim. Salep aynı zamanda e, efsanevi isim olan Lokman kişi olan Lokman Hekim tarafından da önerilmekteydi. From past to present, it has been transferred from one generation to another and has been spread abroad, especially for the relief of cough, bronchitis and lung disorders. Geçmişten günümüze o geçiş yapmıştır. Transfer geçiş yapmak demektir arkadaşlar. Bir jenerasyondan diğerine ve has been spread abroad ve yurt dışına da yayılmıştır. Özellikle ne için? For the relief of cough yani öksürüğün iyileşmesi için, for the relief of iyileşmesi demektir. Bronşitin iyileşmesi ve e, neymiş arkadaşlar? Akciğer rahatsızlıklarının iyileşmesi için. Especially the salep orchid that grows in the district of Burdur is notable. Özellikle salep orkidi ki yetişmektedir hangi bölgede? Burdur bölgesinde yetişmekte olan e, salep orkidi is notable. Ünlüdür.
During the harvest in May and June, salep powder is obtained from the tubers on the roots of the orchid plant that grows naturally in the high parts of the Taurus Mountains around Bucak. Hasat zamanınca, hasat boyunca e, Mayıs ve Haziran aylarında salep tozu is obtained from the tubers. E, köklerden elde edilmektedir, alınmaktadır. On the roots of the wild orchid. Neyin kökünden arkadaşlar? E, yabani orkid bitkisinin köklerinde bulunan o köklerden alınırmış arkadaşlar. That grows naturally, ki bu doğal bir şekilde büyürmüş. In the high parts of e, yüksek kesimlerinde Taurus Mountains around Bucak. Bucak civarındaki Toros dağlarının yüksek kesimlerinde yetişirmiş bunlar. The most important feature of this geography's salep is that it is sticky. En önemli özelliği, bu coğrafyada yetişen salebin en önemli özelliği şudur ki o yapışkanlıdır, yani yapışıktır. Its flavor and aroma are different. Onun tadı, lezzeti ve aroması farklıdır. Aziz Gündüz, who proudly sells the Bucak Salep as a brand, underlines that these tubers are washed and boiled and dried for about six months in the sun. Aziz Gündüz ki gururlu bir şekilde övünerek e, Bucak salebini bir marka olarak satmaktadır. Underlines that, şunu özellikle altını çizerek ifade etmektedir ki bu kökler are washed, yıkanmaktadır ve kaynatılmaktadır ve kurutulmaktadır. Yaklaşık altı ay boyunca güneş altında. Dried salep tubers are crushed and ground in stone mills. Kurutulmuş salep kökleri ezilmektedir ve öğütülmektedir taş millerinde, yani taş değirmenlerinde. Powdered Bucak salep is added to cow's milk with sugar and boiled by stirring over the low heat for forty-five minutes. Yani toz haline getirilmiş olan bucak salebi inek sütünün içine şekerle birlikte ilave edilir ve kaynatılır. By stirring, çevrilerek, yani kaşıkla çevirmek deriz ya biz ona, onu işte çevirmek deniyor. Stirring over the low heat for forty-five minutes. Yani kırk beş dakika boyunca düşük ateşte, kısık ateşte çevrilirmiş e, bu bucak salebi. As the seasons turn, the tables of Anatolia are equipped with different tastes. E, mevsimler döndüğü sürece Anadolu'nun masaları neyle donatılırmış arkadaşlar? Değişik tatlarla donatılırmış. The heralds of each season not only cheer tables but also promise healing. Burada the arkadaşlar müjdecisi olmak demek. The müjde, e, her mevsimin müjdecisi sadece masaları coşturmaz, neşelendirmez. But also aynı zamanda promise healing. Ne yaparmış arkadaşlar? Şifa da vaat edermiş. Now is the time for winter blessings. Şimdi kış nimetleri için tam zamanı. It is time to taste those that warms us from the inside out like salep, boza, pickles and tarhana soup, offering thousands of cure. Şimdi tatma zamanı bunları, bunları tatma zamanı ki e, vücudumuzu ısıtmaktadır. From the inside out. İçeriden dışarı doğru ısıtmaktadır. Salep gibi, boza piki, boza gibi, pickle gibi. Pickles dediği arkadaşlar, pickles dediği turşu, turşu gibi ve tarhana çorbası gibi, offering thousands of cures, yani binlerce e, şifa önermektedir. Evet arkadaşlar, ben bugün bu sayılan şifalardan bir anlatmaya çalıştım. Şimdi e, bu açıklama olarak okumadan sonra açıklama olmadan okumaya devam edelim. Hadi başlayalım. Healing Blessings of Winter. Indispensable Nostalgia Salep. Is there any other beverage that warms you so much in winter? A hot cup of salep with plenty of ground cinnamon on top, who wouldn't be happy with it? It increases body temperature, smells nice and heals. The homeland of salep plant, although it grows wild in Turkey's mountainous regions and grasslands, is the Aegean region and northern Mediterranean.
thirty percent of about one hundred fifty orchid species in Turkey is suitable for orchid production. One of the two tubers of the endemic Anatolian orchid, which grows wild at one thousand fifteen hundred meters, is picked by experienced people, and the other one is left so the plant can feed. The collected tuber is dried after being boiled in milk or water, becomes a salep tuber used in beverage or ice cream making, and is ground into powder in meals. Salep is a traditional drink sold by peddlers since the Ottoman Empire. Lokman Hekim's recommendation. Due to the nutritious essence, the salep tuber was among the supplies of sailing ships in the Middle Ages. Salep was also recommended by the legendary person Lokman Hekim. From past to present, it has been transferred from one generation to another and has been spread abroad, especially for the relief of cough, bronchitis, and lung disaster disorders. Especially the salep orchid that grows in the district of Burdur is notable. During the harvest in May and June, salep powder is obtained from the tubers on the roots of the wild orchid plant that grows naturally in the high parts of the Taurus Mountains around Bucak. The most important feature of this geography is salep is that it is sticky. Its flavor and aroma are different. Aziz Gündüz, who proudly sells the Bucak Salep as a brand, underlines that these tubers are washed and boiled and dried for about six months in the sun. Dried salep tubers are crushed and ground in stone mills. Powdered Bucak Salep is added to cow's milk with sugar and boiled by stirring over the low heat for forty-five minutes. As the seasons turn, the tables of Anatolia are equipped with different tastes. The heralds of each season not only cheer tables, but also promise healing. Now is the time for winter blessings. It is time to taste those that warms us from the inside out, like salep, boza, pickles, and tarhana soup.
Offering thousands of cure. Evet arkadaşlar, burada da açıklama olmadan okumumuzu sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem genel kültür kapsamında bir parça oldu hem de orta seviyede birçok gramer ve okuma e, kelimelerimizi pekiştirme imkanına sahip olduk arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar çalıştığınız sürece bunlar daha da iyi oturacaktır arkadaşlar. Bir de e, size en büyük tavsiyem arkadaşlar, bu tür okuma parçalarını kendi kendinize ne kadar aklınızda kaldıysa bir özet olarak anlatmanızdır. Bu birinci bölüm. Bir de parçayı okurken arkadaşlar öğrendiğiniz kelimeler var ya, orada durdurun mesela parçayı. O kelimeyle alakalı kendinize bir cümle kurmaya çalışın. Artık orta seviyedesiniz. Yani bunları yavaş yavaş ağzınıza iyice alıştırmaya çalışın. Kendi seviyenize uygun cümleler kurarsınız çünkü o zaman. Ama bu cümleyi kurarken ı, ı, ı düşünerek düşünerek değil de arkadaşlar aklınıza ne geliyorsa o anda söyleyin arkadaşlar. Böylece hata yapma korkusunu yenmeye başlarsınız. Konuşmanız gelişir. Anlamanızı zorladığınız için de fazlasıyla arkadaşlar İngilizceniz gelişir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.